Hadis tarihi, hadis usulü kitabı okuyamıyor musun? Ve herkese de ben tavsiye ediyorum. İbrahim Canan Hadis Tarihi, Hadis Usulü tek cilt olarak var kitapçılarda. Ya bir okuyun, sonra dinleyin bu adamları. Hadislerle alakalı şüpheleri inşallah zaten o söylediğim gibi hadisler hakkındaki şüphelere cevaplar adıyla internette, YouTube'da Abdullah Erkan adıyla o şeylerin de tek tek cevap verdim. Hani işte niye Buhari'de beş yüz, beş bin gibi niye hadis almışlar o kadar milyon hadisten? O kadar milyon hadis nasıl olur? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakikaten bir milyon söz mü söyledi? Yoksa bir milyon hadis başka bir şey mi? Demek ki bir tane şey açıklayayım. Bir milyon hadis demek bir milyon senedi metni farklı hadis demek değil. Bu sahabiden çıktıktan sonra ravilerden gidiyor, Buhari'lerde toplanıyor. Bu Ahmet bin Hanbel, Buhari o dönemde bütün hadisler toplanıyor. Hadisler toplanırken değişik kanallardan geldiği için değişik senetle o senetlerin her biri ayrı hadis sayılıyor. Dolayısıyla mesela şeyin e, diyor ki Buhari Enes radıyallahu anh'tan hadis dinleyen kaç kişi var diye bir anda diyor aklıma üç yüz kişi geldi diyor. Şimdi bir hadis üç yüz kanaldan gidiyor. Ondan üç yüz kişi dinlemiş. Onlardan başka insanlar dinlemiş. Artmış. Geliyor bu Ahmet bin Hanbel, Yahya bin Ma'in, Ali İbnül Medini. Onlar da toplanıyor bütün hadisler. Buhari onların talebesidir. Onlar da toplanıyor bütün hadisler. O ancak değişik vecihleri var. Mesela hadis on kanaldan geldi. yedi sekizinde bir kelime kullanılmış, öbür üçünde bir başka kelime kullanılmış. Aynı manaya gelen. Ha diyorsun ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın asıl söylediği bu kelimeymiş demek ki diyorsun. Yedisi bunun söylediğine göre bu da bu çeşit işe yarıyor. Yoksa bir milyon farklı farklı hadis demek değil bu. Hadislerin toplamı sahih, haseni, zayıfı otuz bin civarında. Hadislerin toplamı. Onu da gene bir programlarda anlatmıştım. Gene internette bakılabilir. İşte niye beş bin hadis almış mesela Buhari? Çünkü Buhari diyor ki fıkıh konuları üzerine kitabını tertip etmiş. Şimdi Buhari yüz doksan dört yılından sonra yaşıyor. Ee, diyor ki o yıla kadar bu iki yüz sene döneminde işte fıkıh mevzuları çıkıyor ortaya. Şimdi ilmihal kitapları yok mudur? Ne diyor insanlar? Ya ne meseleler çıktı? Çokça sorulan konu olan onları toparlayarak bir kitap yazıyor şahıs. Buhari de o dönemde fıkıh mevzuları aşağı yukarı toplanmış. Onlar üzerine en sağlam hadisleri bularak kitabı tertip ediyor.
Şimdi bildiği çok daha fazla sayıda hadis. Mesela altı yüz bin hadis diyelim. Birçoğu zaten farklı senet. Senet sebebiyle altı yüz bin. Yoksa tamamen farklı hadis değil. Şimdi bunlar içinden diyor ki bu fıkıh bablarına lazım olan en az sayıda hadis koyayım ki diyor kitabım okunabilsin. Yani biri şöyle başlasın belli bir zaman içinde kitabın hepsini okuyup bitirebilsin. Kullanışlı bir kitap olsun. Onun için birçok hadisi, yakın manada olan birçok hadisi, bir fıkıh mesela bir hadiste bir fıkıh var, öbüründe de var. Diyor ki bu zaten öbüründe var diyor. Mümkün olduğu kadar hacmi küçültmek için beş bin kadar hadisi almış ki işte üç bindir, tekrarlı dokuz bindir. Ee, yani o şeyleri gene sayıları da söylemiştim. Bu üç bin kadardır aslı olarak, tekrarsız olarak hadisler. Buhari'de bile mesela değişik vecihleri aynı hadisin bir yerde bir vecihini almış, öbür yerde başka vecihini almış. Ufak tefek farklar var. O şekilde dokuz bine çıkmış. Tekrarı atınca üç bine düşüyor. Yani üç katına işte ufak tefek vecih farklarıyla başka kanaldan geldiği için o şekilde ufak tefek farklarla mesela üç katına çıkıyor Buhari'nin kitabında bile. Ee, hani üç bin hadis, dokuz bin hadis, bir milyon hadis niye o kadar sayıda aldı? Çünkü adam diyor ki benim kitabım diyor kullanışlı olsun. İnsanların işini görecek, ihtiyacını görecek kadar çok hadis olsun ama e, mümkün olduğu kadar da az olsun diyor hadis kitabım. Yani hacmi küçük olsun ki insanlar hepsini okuyabilsinler. Ama bunun dışında da diyor sahih hadisler var diyor, onu da başkaları yazsın diyor. Şimdi Buhari dememiş ki bütün hadisleri ben topladım, başka hiçbir hadis falan yok, herkes bu kitaba uysun dememiş. O insanların işini görecek fıkıh konuları üzerine toplanmış hadisleri. Onun dışında tabii ki birçok hadis var. Şimdi vatandaş diyor ki hadis madem din, o zaman Buhari bir kısmını niye kitabının dışında bırakmış? Allah Allah, hadisle uğraşan birçok insan var. Buhari'den doksan bin kişi hadis dinlemiş. O zaman şimdiki zaman gibi değil ki. O zaman insanlar dinle, ilimle, Kur'an'la, sünnetle uğraşıyor. Evet, e, bu bütün sorulara cevaplar zaten söylediğim gibi ya da çok sorulan sorulara cevaplar e, o şeylerde var. E, hadisler konusunda şüpheler adlı videoda var. Gene eksik kalan bir şeyler vardır. İbrahim Canan'ın Hadis Tarihi, Hadis Usulü, o kitabı ben herkese tavsiye ediyorum. E, çünkü şu karmaşanın içinden böyle derli toplu düzenli bir şekilde mevzuyu öğrenmeden çıkmak zor. E, ve bu Ramazan boyu Gene mevzuyu toparlayayım. Tereddüt oluşturuyorlar insanlara. İnsanlar işte nefret etsinler, soğusun, ya her şeyde tartışmalıydı desin. Şimdi fetva denir ki bu tereddüt neye sebep oluyor? Yolda uzaktan bakarken bile tereddütlü bir adamı anlarsınız. Şimdi bir tarafa doğru biraz gider. Sonra durur, sonra öbür tarafa gider. Hani böyle aklında iki yere gitmek olsun. Böyle adımları zayıftır, vücudu düşkünleşmiştir ve morali bozuktur. Karar verir, bakarsın böyle diklendi, bir güç de geldi, devam edip gidiyor. Denir ki fetva fetadan gelir. Feta güçlü, genç demek. Yani bir adam ne yapacağını bilmediği zaman tereddüt içinde yaşıyor. Fetva aldı, şuraya gitmem lazım, kararlaştı, güçleniyor. Ve bir şeye de dikkat çekeyim. Şimdi bu tıp mevzuunda mesela doktorlar kalkıp da ya şunun tedavisi nasıl olacak, bu nasıl olacak diye televizyonda tartışmazlar. Ya bunu doktorlar tartışırlar, insanlara derler ki şu şekilde amel etmek lazım. Yani doğru tavır budur. Ha, birileri televizyon şeysi oluyor, televizyon yıldızı mı, şöhretlisi mi diyelim. Onlar da bile çizginin dışına çıktığı zaman hani bir kadın bir şey var bu diyetle alakalı, Canan Karatay. Mesela Tabipler Birliği dedi ki böyle çizgiyi aştı dedi. Yani böyle tıp bilimine uymayan şeyler söylemeye başladı dedi. Aşırı gittiği zaman uyarıyorlar. Ne yazık ki İslam bir mevzuya geldiğin zaman tartışmalar çıkartılıyor. Yapılan işte her şey yanlış diye çıkıyor birileri. E, o şekilde uyaracak bir kurulumuz da yok. Ne yazık ki. Tabii o şekilde uyara, uyaracak kurul e, şu manaya gelmez. Yani doktorların tabii ki farklı görüşleri olur. Ama bir doktor ya bu tamam ben bu görüşe katılmıyorum ama bu tıp içindedir diye bir kanaat olur. Yani din konusunda da tamam ben buna katılmıyorum ama yani bu din konusunda bu şekilde de görüş olabilir gibi bir genel bir ölçüyü böyle bir Kur'an'dan, sünnetten bir belli bir ölçüde ilmi olan bir şahıs bu kabul edilebilir bir görüş müdür? Hepten abuk subuk mudur? Onu ayırabilir nihayet. Kaldı ki az bir akılla bile işte bu adamların söylediği şeyler az bir akılla bile anlaşılabiliyor. Bir de e, hani çarpıtma ve tereddüt oluşturmak için yaptıkları da anlaşılıyor. Şimdi Ramazan vatandaş oturacak ya bir dinden haberdar olayım. Ya bakacak o yanlışmış, bu yanlışmış, öbürü tereddüt, öbürü şey, ya bırak diyecek, aç bir film seyredelim ya da bir maç seyredelim, aç bir türkü şarkı dinleyeyim de bari hani bir kafam gönlüm rahat etsin. E, dinden uzaklaşmadan başka bir şeye götürmüyor bu işler.
Selamun Aleyküm.